Herkese merhaba Clio 4 sever arkadaşlar. Farklı bir projeyle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bu üçlü ikon tavan lambalarını orta kısmı da yapacağım. Daha önce yapanlar vardı arkadaşlar. Ben böyle soket olarak Arduino beyinlerin geçmeli soketlerini kullandım. Şu erkek kısımları pek bir işe yaramasa da şu kısımlar arkadaşlar güzel oluyor. Bunları buraya hiç lehimlemeden orijinalmiş gibi bir soket uydurdum. Soket bulamayanlar için bu denenebilir arkadaşlar. Şimdi evet, şu şekilde yaptığımızda görüyorsunuz üçlü bir şekilde yanıyor arkadaşlar. Daha sonra bunu arabaya inşallah adaptif edeceğiz. Videoya devam edelim. Evet, şu şekilde Arduino beyinlerin o kablolarından soketlerimizi de hazırladık arkadaşlar. Soketlerimizi getireceğiz. Buraya tam olarak giriyor. Şu şekilde göstereyim. Evet. Ve buraya takacağız arkadaşlar. Kablolarımız hazır. Sonra da araca geçeceğiz. Daha sonra bir kağıtla iz düşüm alıp şu şekilde arkadaşlar şöyle baktığımızda şuralar boşta kalacak şekilde bir iz düşüm aldım. Ardından da bunu kartona çizeceğim ve keseceğim. Ve evet, şablonumuz hazır. Bunu tavana böyle yapıştırıp sonra da keseceğiz. Evet, şimdi tavanımızı keseceğiz. Yerine oturtacağız arkadaşlar tavan lambamızı. C segmentlerinde olan arka ışıklandırmayı da halledeceğiz. Evet, kesimimizi gerçekleştiriyoruz dikkatli bir şekilde arkadaşlar. Buna göre ölçtük, kesiyoruz. Şöyle bir kesme işimizi yaptık. Tavandan böyle bir sert tel geçirdik arkadaşlar. Şimdi oraya ben daha önceden özel olarak yaptığım kablomu burada arkadaşlar, kablomu, soketli kablomu geçireceğim. Evet, buradan şimdi kılavuzla çekeceğiz. Evet. Gidiyor. Gidiyor. Çek abi. Tamam, evet. Evet arkadaşlar, tavan lambası projemiz başarılı bir şekilde bitti arkadaşlar. Sadece bir şöyle şurada bunların ışıkları sarı oldu. Bunlar da buradan kontrol edilebiliyor arkadaşlar. Evet. Ve evet arkadaşlar, tavan projemiz, ledli tavan lambamız tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun. İkisinde de olmuş oldu.